Merhaba YouTube kanalı ailesi. Bugünlük size kedi dili tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz 1 litre süt, birazcık tereyağı, şekerli vanilin, buğday nişastası, 1 bardak şeker, 1 bardak un. Şimdi 1 bardak şekerimizi tenceremize koyalım. Ardından bir bardak unumuzu da koyalım. Kusura bakmayın. Hem çekiyorum hem size göstermeye çalışıyorum. Ardından göz kararı birazcık veya 2 yemek kaşığı kadar nişastamızı da koyduk. Şimdi boşaltalım. Yarısını boşaltıp ya da bütün boşaltalım. Sonra çırpmaya başlayalım. Bu tatlı Ramazan günlerinde hafif tatlı. Şimdi güzelce karıştıralım. Topak olmaması için ocağa koymadan güzelce bir karıştıralım.
Alnımı secdeye koydum ağladım. Bu aciz canımı Hakka adadım.
Şimdi
Dünya yalan imiş er geç anladım.
çırptıktan sonra ocağımıza
Islandı seccadem gözyaşlarımla. Dünya yalan imiş er geç anladım.
bu burada pişerken ara ara karıştıralım
Islandı seccadem gözyaşlarımla.
ki dibi tutmasın. Şimdi
Islandı seccadem gözyaşlarımla.
ayrı bir kaba yine biraz süt alalım ve
Hüküm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim Fani dünyaya. Secdede ağladım ben doya doya.
Baştan şekeri dengeli olsun.
Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Doğrayalım.
Secdede ağladım ben doya doya.
Güzelce.
Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Dengeli dizelim ki bozulmasın. Evet. Biz 3 kişi olduğumuz için bize bir paket yetiyor.
Serdim seccademi kızgın çöllere.
Evet.
Aktı gözyaşlarım döndü sellere. Deva olamadı gonca güllere.
Acemiliğime gelin. Bu benim ilk yemek videom.
Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Bakalım nasıl olacak.
Deva olamadı gonca güllere. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Arada karıştıralım.
Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Evet, muhallebimiz kıvam alıyor yavaş yavaş. Güzelce karıştıralım. Bakın,
Artık hevesim yok fani dünyaya.
koyulaşmaya başladı.
Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım ben doya doya.
Karıştıralım. Dibi tutmasın.
Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Karıştıralım, karıştıralım. Koyu bir kıvam olana kadar
Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla.
Koyulaşmaya başlayınca içine biraz tereyağı, bir de vanilya koyalım. Tekrar karıştıralım. Evet. Çok güzel. Pürüzsüz bir hale alana kadar karıştıralım. Bakın. Kaynıyor. Tereyağı içinde eridi. Evet. Şimdi bunu ocaktan alalım. Bunu biraz böyle soğusun. 5 dakika bir buharı. Muhallebinizin daha lezzetli olmasını istiyorsanız ben içerisine krem şanti döküp çırpıyorum. Çok lezzetli oluyor böyle. Denemenizi tavsiye ederim. Bayağı bir çırpalım biraz. Üzerine dökmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi döküm aşamasındayız. Güzel karıştıralım. Bu spatula ile düzleyelim. Şimdi böyle ilk sıcağı çıkana kadar beklesin. Sonra bu dolapta 2 saat sonra yenmeye hazır. Afiyet olsun.